Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz iki yıldan bu yana biliyorsunuz çok fazla otomobil piyasası videosu yüklemeye çalıştım elimden geldiği kadar. En az ayda bir video yayınladım ve bu videolarda size ikinci el otomobil ve sıfır otomobil piyasasının ne olacağını, nereye gideceğini ve ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım her defasında. Sağ olun, siz de bu videolara ciddi rağbet gösterdiniz ve ciddi izlediniz. Ee, otomobil fiyatlarındaki artışın vergi zamları, dolar kuru ve ülkemizin ekonomik durumuyla alakalı olduğunu, bunların üzerine bir de koronavirüs sıkıntısının dünya çapında bütün sektörü etkilediğini söyledim defaatle size. Ve bizim ülkemizdeki paranın değer kaybı, ekonominin zaten sıkıntıda olması ve vergi zamları bunların üzerine tuz biber oldu. Koronavirüs nedeniyle diğer ülkelerde de, yani dünyanın tamamında da otomobil bulma sıkıntısı var. Dünyanın diğer ülkelerinde de ufak tefek zamlar hali hazırda mevcut arkadaşlar. Ama bizim ülkemizde bu zamları biraz daha derinden hissediyoruz. Neden? Zaten ekonomik olarak çok iyi bir yerde değildik. Paramızın değeri düştü. Koronavirüs üstüne geldi ve üzerine bir de vergi artınca biz bundan daha çok etkilenen ülkelerden bir tanesi olduk. Ve bunların karşılığında gelir seviyelerimiz de artmadığı için otomobiller artık zaman zaman bazılarımızda hayal olmaya başladı. Nasıl hayal olmaya başladı? Bir otomobiliniz varsa hali hazırda, yani ben şöyle anlatayım. Geçenlerde Instagram hesabımızdan her gün neredeyse soru cevap yapıyoruz. Bu soru cevaplardan bir tanesinde bir arkadaşım dedi ki altmış bin lira bir param var. İstediğim araba seksen bin lira. Kredi mi çekeyim, ne yapayım, gireyim mi girmeyeyim mi? Ben dedim ki kredine falan ben karışmam. Çünkü şöyle bir bölünme var. Diyorum ki yani durumun varsa çek diyorum bazen. İtiraz eden bir kesim var. Yani o adamın özel borçlanma şeklidir. Sana ne? İşte adam diyor ki yönlendirme. Abi ben bankacı değilim yani yönlendirme yapmıyorum. Bu ülkemizin ve dünyanın bir gerçeği. Çekecekse çeksin, sana ne? Yani sen çekmek istemiyorsan, sen farklı bir hayat yaşamak istiyorsan yaşa. Ben seni özellikle bir şeye yönlendirmiyorum yani. İnsanlar soruyorsa bunun cevabını vermekte ve onlar bu soruyu sormakta hepimiz özgürüz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi ben ona mesela şey demiştim. Eğer şu an alabilecek bir durumda değilsen, kredi de seni zorlayacaksa git abi kendine altmış bin liralık bir araba al. En azından e, öbür otomobil için para biriktirirken aradaki çark açılmaz. Çünkü sen bir sene para biriktirirsen senin seksen dediğin araba yüz yirmi oluyor. Bir senede yirmi bin lira biriktirsen yine alamayacaksın. Ama altmış bin liralık bir araba alırsın. Ona binersin, o da en azından doksan beş falan olur. İşte beş lirada bir yerden bulursun, o yirmi beş farkı kapatır. İstediğin arabayı o zaman alırsın diye düşündüğüm için böyle söyledim. Esasında ülkemizdeki otomobil piyasasının temel özeti burada yatıyor diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar sebepten sonra esas da kimsenin değerlendirmediği, kimsenin söylemediği bir sebep daha var otomobil fiyatlarının artışında. Özellikle ikinci el sıfıra yakın otomobillerin sıfır otomobil fiyatlarına geçmesine sebep olan bir durum daha söz konusu. Ben e, hiçbir zaman mesela bu işi beş yıldır yapıyorum, beş yıldır video çekiyorum otomobillerle ilgili bir otomobil meraklısı olarak. Hiçbir zaman Kendimi bir YouTuber olarak, ne bileyim veya bir YouTube fenomeni olarak değerlendiremedim yani kendi içimde. Ama kendime böyle bir şey buldum. Yani nasıl değerlendireyim falan diye düşünürken benden otomobil gazetecisi olabilir. O zaman gazeteciliğimizi konuşturalım. Ee, ve bu mevzuyu anlatalım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu sıfır otomobil fiyatları arttı ve ben de yüz elli bine iki yüz bine yeni vergi zammından sonra ne otomobiller alınır diye iki ayrı video paylaşmıştım. Bu videoların altına bir, biraz yorum yaptınız. Dediniz ki ya tamam doğru söylüyorsun ama bazı firmalar dışında diğer firmalarda otomobil bulamıyoruz. E, bulamadık mı alamıyoruz. E, bulduğumuz zaman da bunun üzerine ekstra ücretler talep ediyorlar. Nasıl ücretler? İşte aksesuar paketi adı altında bazı paketler satıyorlar. Kimisi firmalar diyorlar ki işte e, yok efendim seramik yaptıracağız, yok efendim şunu yaptıracağız. Kimisi diyor ki aksesuar paketimiz var. Bunu almak istiyorsanız şöyle almak zorundasınız. Nasıl işte arabanın ben boş paketini alacağım, çelik jantı ben takacağım diyor adam. E, çelik jantı sen ben takarım abi, sen niye takacaksın? Ben dışarıda üç bin liraya alacağım janta niye dört bin beş yüz lira vereyim? Olmaz, ben takacağım diyor. E sen de alamayacağım diyemiyorsun. Bu benim çok yakın bir arkadaşımın başına geldi. Bir Japon otomobil firmasından araç satın alacaktı. İşte iki yüz on iki bin lira civarındaydı aracın fiyatı ve bazı aksesuarlar eklemek istediklerini ve bunun için yedi bin beş yüz lira fiyat istediklerini söylediler. Arkadaşım da o firmanın genel merkezini aradı. Dedi ki ya sizin böyle bir uygulamanız var mı? Onlar dediler ki hayır, yok, bizim böyle bir uygulamamız yok. Ama e, bayi bunu size zorla satamaz ama bayinin özelindedir yani. Bayi bunu istediği gibi değerlendirebilir ama zorla satamaz. Yani sizin de rızanız olması gerekiyor dedi. E, burada zaten liste fiyatlarına internetten bakınca bayiler arasında değişiklikler, farklar olabilir diyor. Bütün otomobil e, sitelerinin fiyatlarının altında küçük ya da büyük yazabiliyor bunlar. E bunu zaten söylüyorsa. Bu da niye var? İşte satış adetlerine göre işte Ankara daha fazla araba satıyor. Veya bir otomobil modeli değişecek, bayi birazcık karından kısabiliyor. Veya bayilere özel kampanyalar olabiliyor. Veya e, o otomobili bayiler kendileri zamanında satın almış olabiliyor. Mesela ben bir Fransız firmasından kayınbabama bir araba alacaktım. Yaklaşık üç sene önce. Aracın fiyatı zam görmüştü. Ne kadar? yüz yedi yüz sekiz bin lira olmuştu. Bayi bu zamdan önce otomobili kendisi almış. Yani sıfır hiç kullanılmamış ama kendisine e, almıştı bu otomobili. Ben o, o aracın pazarını doksan dokuza yapmıştım mesela. yüz yedi bin liraya olan aracın pazarlığını aynı aracı doksan dokuz bin liraya almadık ama alacaktık. Yani bu şekilde uygun maliyetli, biraz daha uygun maliyetli alma şansını bir defa da olsa yakalamıştım. Keşke alsaymışım diye düşünüyorum şimdi ama nasip, yapacak bir şey yok. Bayiler bundan faydalanmak istediği için artık birçok bayi özellikle en çok talep gören otomobillerinde böyle şeyler yapıyorlar. Diyorlar ki abi sen alacaksan şu paketi almak zorundasın. Bu otomobili şöyle almak zorundasın şeklinde Zorunluluklar getiriyorlar. Doğal olarak bu otomobilleri aldığınız zaman liste fiyatlarının üzerinde almak zorunda kalıyorsunuz. E zaten araç bulamadığınız için sizin bu zaafınızdan yararlanmış oluyorlar bir manada. Nasıl yararlanmış oluyorlar? Abi sen zaten diyor ki adam bu arabayı benim bayimde buldum. Belki benim dışımda bir bayide daha bulacaksın. Başka bir yerde yok. Koronavirüsten dolayı dünyanın birçok yerinde çalışma saatleri azaldığı için, bu tedarik firmalarında da otomobil üretim tesislerinde de böyle olduğu için zaten e, talep inanılmaz arttı. Aslında talep artmadı ama otomobil arzı azaldığı için talep fazla kaldı. Talep fazla kalınca zaten sana satması öbürüne satıyor. E sen de bunu kaçırmak istemiyorsun. Hele ki etrafında bunu yaşayan birkaç kişi gördüğün zaman diyorsun ki ya biz bunu kaçırmayalım, hemen alıverelim diyorsun ve alıyorsun. Sizin bu zaafınızdan faydalanarak size bu malzemeleri de birlikte zorunlu olarak satmak durumunda kalabiliyorlar. Şimdi bu da otomobil fiyatlarını bir nebze daha artırıyor. Yani zaten otomobil satıcısı biraz da uyanık bir şeyse ikinci el otomobil satıcısı diyor ki bu arabanın fiyatı bayide yüz elli bin lira mı kardeşim? Zaten sana şunu bunu satacağım diye bunu yüz altmış beşe veriyor. Bunun arabasında herhangi bir ekstra bir şey yok. O da diyor ki tamam ben yüz altmış, yüz elli beş yazarım, yüz elli yedi yazarım. Zaten bayide araba yok. Hatta bazısı yüz seksen bin lira falan yazıyor. Eğer opsiyonlu şekilde aldıysa zaten bulamıyorum. Bulsan da sana fazla fiyat çekecekler. Aklın bulanacak, şöyle olacak, böyle olacak falan filan diye bu fiyatları yükseltiyorlar. Esasında bu bizim içimizdeki e, bu kötü düşünceden, öyle tabir edeyim, kötü düşünceden dolayı da kaynaklanıyor. Yani biz eğer bir çıkar yolunu bulduysak daha fazla para kazanmak adına bunu yapıyoruz. Geçenlerde yine bir soru cevapta şunu söylediler. Dediler ki biz bir sıfır otomobil alırsak işte altı ay sonra bunun fiyatı düşer mi? Ben de dedim ki keşke düşse. Çünkü bizim arzu ettiğimiz, olması gereken şey bu. Yani ben bu otomobili aldığımda bu aracın fiyatının gitgide düşüyor olması lazım. Ama sıfır fiyatının da artmıyor olması lazım. Yani bunun sıfır fiyatı bundan iki sene önce elli bin liraysa şimdi elli beş bin lira olması lazım. Bunun fiyatı da şimdi kırk bin lira, kırk iki bin lira olması lazım mesela. Gitgide azalması lazım fiyatının. altı yaşında bir arabadan bahsediyoruz ama şu an piyasa sürekli yükseldiği için ve biz insanoğlu olarak alışkanlıklarımızı çok çabuk güncelleyebildiğimiz için artık otomobili herkes bir kar e, olarak görüyor. Mesela iki arkadaşım geçenlerde iki farklı firmanın otomobilini aldı. Bir ta, ikisi de yüz altmış bin lira bantlarını aldı. Birisi iki yüz yirmiye sattı, biri iki yüz bin liraya sattı. Ve iki yüz yirmiye satan iki yüz bin liraya satana küçümsemeye başladı. Dedi ki işte ya işte aklın bu kadar dedi oğlum. Bundan alacaktın dedi. yirmi lira daha çok kar edecektin dedi. Artık böyle bir yarış oldu. Hatta o iki yüze satan arkadaşım eşiyle tartışmış yani bu konudan dolayı. Niye onlar daha çok kar etti diye. Artık insanlar böyle garip bir e, duruma gelmeye başladılar ve otomobil aldıklarında çok ciddi oranlarda kar etmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Esasında bunun kar olmadığını bilmiyorlar ya da biliyorlar ama kendilerine itiraf edemiyorlar. Böyle bir durum söz konusu oldu. Yani piyasa eşinizden etrafınızdaki arkadaşlarınıza kadar bazı şeyleri yapmaya sizi itiyor. Çünkü biz böyle bir toplumuz. Bunun hata olduğunu söylüyoruz ama bunu yapmaktan da geri kalmıyoruz. Her halükarda nasıl söylüyoruz? Eğer bu kendimize karşı yapıldıysa bu şerefsizlik diyoruz. Ama biz başkasına yapacağımız zaman bunu söylemiyoruz. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de bu.
Gelelim başka bir mevzuya. Başka bir mevzu da şu. Bazı esnaflar, otomobil alıp satan esnaflar bayilerden sıfır otomobil alıyorlar. Esasında bunu eskiden de yapıyorlardı. Nasıl yapıyorlardı? Bir filoya tabi olup işte sıfır fiyatı yüz seksen bin lira olan bir aracı yüz altmış sekize yüz altmış yediye alıp yüz yetmiş yediye, hani bayinin bir iki lira altına satıyorlardı. E bundan kar ediyorlardı. Bu da bence çok mantıklı bir şeydi. Neden? E sıfır otomobil akmaz, kokmaz, kimse sana geri gelmez. İkinci el otomobil alıp satıyorsun ama bazen otuz binde bazı otomobillerde bile öyle şeyler çıkıyor ki zararını sen çekmek zorunda kalıyorsun. Davalarla uğraşıyorsun. Etrafındaki komşularına rezil oluyorsun. Hani benim e, esnaflık kültürüme bakacak olursam ben bu işi böyle değerlendiririm. O yüzden sıfıra yakın ya da sıfır otomobil alıp satmak bence çok mantıklı bir iş. Ama bunu artık bu şekilde yapmıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Bizim otomobil, sıfır otomobil satmakla görevli olan showroomlardaki görevli arkadaşlarımız sıfır fiyatı yüz altmış bin lira olan X otomobiline e, diğer esnaflar almak istediklerinde tamam diyor, sana üç tane ayarlarım ama bunun için senden e, otomobil başı on bin lira para alırım, beş bin lira para alırım. Bunu ya o bayinin sahibi alıyor ya oradaki satan adam alıyor, kim alıyor ben net bilmiyorum ama e, bunun pazarlıklarına da şahit olduğum oldu maalesef. E, böyle alınıyor ve alan adam da bu arabayı ya biraz bekletip satıyor, çünkü beklettikçe fiyatı artıyor, ya da hemen yüksek fiyattan koyuyor. Zaten bayide otomobil bulamadığınız için, olanları da onlar çektikleri için o fiyattan almak durumunda kalıyorsunuz. Böyle bir piyasa oluşmaya başladı ve bu piyasaya birileri biz buna çomak sokarız demesine rağmen kimse bir şey yapmıyor. Bence o bir şey yapmakla görevli olan insanlar da bu işi yapıyorlar. Hatta bazı devlet görevlilerinin bunu yaptığına da ben şahit oldum. Ama bunları her ne kadar kendimi otomobil gazetecisi olarak <laughs> değerlendirsem de söyleyemiyorsun ismen. Ama yaptığına şahit oldum. Alıp bekletip sattığına. Ee, böyle bir piyasa oluşmaya başladı. Bence bunu, bunun önüne geçmesi gereken insanlar da yaptığı için herhalde sesini çıkarmıyorlar. Çünkü onların da işine geliyor ve herkesin işine geliyor. Ve herkes bu işi bu şekilde yapıyor. Esasında basına belki hani ya biz bunun karşısında duracağız deseler, insanları bunlar, buna karşı biraz rahatlatsalar da sadece rahatlatıyorlar ve herkes işine devam ediyor. Bence bu sistem de otomobil fiyatlarının artmasına sebep oluyor. Bunu gören bazı uyanık kullanıcılar aynı şekilde otomobil fiyatlarını artırarak sıfırdan, zaten nasıl olsa sıfır yok, daha yüksek fiyatlara bu otomobilleri satma durumunda kalıyorlar. Yani o kadar bu durum böyle yaygınlaşmaya başladı ki şöyle bir hal aldı. Bugün ilanlara bakıyorum. Bu otomobilin yenisinin ilanlarına bakıyorum. iki bin yirmi modellerinin. Geziyordum yani fiyatlar ne durumda falan diye. Buna geldim. Bir otomobille karşılaştım ve en düşük fiyatına baktım. En düşük fiyatı bayideki sıfır fiyatı olan yüz altmış iki bin liraydı.
Dedim ki ya demek ki böyle düşünen insanlar da var hala. Hani en azından sıfırla aynı paraya satıyor adam. İçeri bir girdim, ağır hasar kayıtlı araba. Yani ilan içine girince. Yani ağır hasar kayıtlısı sıfır fiyatıyla aynı satılabilecek bir otomobil ben tanımıyorum ama var yani. Ve bundan diğer firmalarda da çok var. Böyle bir piyasayla karşı karşıyayız. Ve biz böyle yaptığımız sürece ve e, buna kimse engel olmadığı sürece bu böyle yürümek zorunda, gitmek zorunda. Ben e, ulan bu yol nereye gidiyormuş, bir de şuradan gideyim. Ben yaklaşık bundan bir yıl önce hep şunu savunuyordum. Diyordum ki bir otomobil hikayesi de birlikte vardır. Biz de kendimizin olduğu gibi otomobilden hikayelerini de çok gizleyen bir milletiz. Yani aracımızda bir kusur oluştuğu zaman iki bin lira uyguna vermek yerine insanlar şöyle yapıyorlar. O aracın kusurunu gizliyorlar ve üç dört bin lira fazla satmanın derdine düşüyorlar. Onun peşine düşüyorlar. Böyle bir ticaret yapmanın peşine düşüyorlar. Yani sizin temizdir diye kaç bin lira verip fazla verip aldığınız otomobillerde bile sıkıntı çıkabiliyor böyle insanlar yüzünden. Ve ben bu yüzden hep şey diyordum. Diyordum ki ya bu otomobillerin mesela tamiratı yapılacak. İşte özel servis kardeşim, bu zaten vergi levhalı değil mi? Siz bununla ilgili bir yazılım yapsanız da bu yazılım karşılığında burada bir yere gitmiyormuş. Bu yazılım karşılığında insanlar, firmalar, işte ne bileyim özel servisler yaptıkları tadilatları buraya plakalarla, şase numaralarıyla girseler keşke. Yani biz de bunu so- ara, o aracı alacağımız zaman sorgulayıp görebilsek keşke. Yani desek ki ya ben şu Corolla'yı aldım ama bak bu iki bin on beş yılında X yerinde şöyle bir arıza vermiş, böyle bir tamirat yapılmış ve bu halledilmiş. Bunu görebilsem, bunu gördüğüm zaman da insanlar bunu saklayamasa, yani böyle bir pozisyona gelse diye hep böyle içimden söyleyip hatta bazı sohbet muhabbet videolarımda da söylemiştim. Ama bunların yapılması bir yana, bunlara çalışma yapılması bir yana, yani çok daha başka bir yere gidiyoruz. Yani aleni bir şekilde birbirimizi dolandırıyoruz maalesef. Böyle bir süreç oldu. Hatta bazı bankalar arkadaşlar, özellikle dini olarak tanınan bazı bankalar şöyle uygulamalar yapıyorlar. Diyorlar ki esnaflara sıfır otomobil kredisi verelim. Bakın bu kimsenin konuşmadığı bir şey mesela. Nasıl? Diyorlar ki abi mesela sen şu arabayı alacaksın değil mi? Ne kadar bu araba? iki yüz elli bin lira. Tamam diyor. Sana üç aylık kredi veriyorum. iki yüz elli bin liraya yedi sekiz bin lira civarında bir faiz alıyorlar. Sen bu otomobili gidiyorsun iki yüz elli bin liraya alıyorsun. Ama kendi paranla almıyorsun. Bankadan çektiğin parayla alıyorsun. Ve bu parayla gidip bu otomobili satın alabiliyorsun. Satın aldığın bu otomobilin üzerine rehin koymuyor banka. Çünkü senin bir işletmen var. İşletme üzerine bir şey koyuyorlar. Ve senden üç ay sonra bu paranın tamamını ödemeni istiyor. Sen bu otomobili esnaf olarak gidiyorsun alıyorsun iki yüz elli bin liraya ama kendi paranla almıyorsun. Yani elin taşıyla elin kuşunu vurmuş oluyorsun. Bu otomobilin fiyatı işte bekletiyorsun ya da direkt ilana koyuyorsun. Bu otomobilin fiyatı iki yüz elli bin liradan iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin liralara çıktığı zaman ilana koyuyorsun. Bir ay içinde on beş gün içerisinde bu aracı satıyorsun. Sattıktan sonra gidiyorsun iki yüz elli sekiz bin lira bankaya yatırıyorsun. yirmi iki bin lira cebine kalmış oluyor.
Şu an e, bu bahsettiğim bankalar böyle bir sistem uyguluyorlar. Ve bu sistem üzerinden bu piyasayı esasında farkında olmadan, kimse fark etmeden desteklemiş oluyorlar. Yani ikinci el ve sıfır otomobil fiyatlarının artmasında esasında sebepler birden fazla. Yani e, hep videolarda anlatıyoruz, işte dolar kuru şöyle oldu, işte devlet vergi almak zorunda kaldı, şu oldu, bu oldu ama bunların dışında, devletin dışında bizle alakalı sebepleri de var ve bu sebepleri de bunlar arkadaşlar. Bunları bilmenizi istedim. Buna göre ticaret yapmanızı istedim. Her ne kadar zorunda kalıp sıfır otomobilleri belirlenen fiyatlar üzerinde almak durumunda kalsanız da bunu belli başlı devlet kurumlarına yazıp şikayette bulunabilirsiniz. Ben bu sıkıntıları veya piyasanın ne olacağını anlattığım videolarımda e, belli bir kesim var sürekli benim üzerime gelen, sen böyle istiyorsun, sen böyle yapıyorsun. Böyle isteyen biri bunları hep dile getirmez. Yani baktığınız zaman e, otomobil piyasasıyla ilgili olan birçok şeyi ben her zaman e, ayda bir en az dile getirip bunları size aktaran, anlatan bir insanım. E ben bunu istemesem niye dile getireyim? Zaten kimse dile getirmiyor, işime geliyor der, devam ederim. Ama benim de işime gelmiyor çünkü benim gelir durumum da sabit ve bu tür insanlar yüzünden ve bu tür ekonomik durumlar nedeniyle iş gittikçe sıkıntıya girmeye başlıyor. Bu sıkıntıya girme süreci arttıkça biz de birlikte bu işten kar yapan insanlar, bu işten kar yaptığını zanneden insanlar devletin e, belki de bundan bir sene sonra, belki de altı ay sonra yapacağı sert bir hamleden zarar görebilir. Çünkü bizim ülkemizin devlet geleneği, devlet adeti genelde böyledir. Bir şeye çok müsaade edilir, sonra çok sert bir dönüş yapılır ve bundan herkes zarar görür. O yüzden herkesin zarar görmemesi adına bu tür şeyleri biraz daha dillendirmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bunu e, yaymamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili sadece bizlerin değil, sadece bu ticareti böyle yapan insanların vazgeçmesiyle değil, sizin itirazlarınızla ve kar edince memnun, zarar edince memnuniyetsiz tavırlarınızdan vazgeçerek, bunu hepimiz için, kendim için de söylüyorum, bunu şikayet edip dile getirerek bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Ama bunu ne kadar yapabileceğiz, ne kadar yapamayacağız bilmiyorum açıkçası. Burada da birilerine saldırmanın, küfür etmenin, şöyle böyle yapmanın bir çözüm olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu hiçbir zaman çözüm olmamıştır zaten. Ne yapmak lazım? Ne doğru olanı yapmak lazım ve bunu yetkili yerlere bildirmek lazım. Bununla ilgili muhabbetler açıp konuşmak lazım ve bunu böyle çözmeye çalışmak lazım. Bunun e, önüne böyle geçmek lazım. Yoksa düşmanlık veya kin besleyerek kimse kimsenin yaptığı hatadan kimseyi çeviremez arkadaşlar. Daha da çok sürüklersiniz, daha da çok kötü hale getirirsiniz. Ama olması gerektiği gibi olması gereken şeyleri yaparsanız bu tür sıkıntılar yaşamamış oluruz. Piyasanın son durumu böyleydi ve bunlar da tuz biber oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Eğer muhabbeti ve kanalı beğendiyseniz videolarımın altına yorum bırakmayı ve videoları beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.